Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Evrim'den Mert Öcal'a skandal sözler. Benim karakterim sakat değil. Ortalık inim inim inledi. Öyle sözler söyledi ki. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını bir kez daha duyuran Evrim Keklik, yarışmadan sonra bomba açıklamalara yer verdi. Mert Öcal hakkında şok sözlere yer veren Evrim Keklik, benim karakterim sakat değil deyince ipler inceldiği yerden koptu. Ortalık resmen inim inim inledi, öyle şeyler dedi ki, Evrim Keklik ve Mert Öcal arasındaki her şey bitecek. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında adını bir kez daha duyuran Evrim Keklik, 21. haftada sevenlerine veda etmişti. Kafasına koyduğu her ismi eleyerek, seyircileri şok içerisinde bırakan Evrim Keklik, Survivor yarışmasından sonra yayınlamış olduğu videoda, zaten bir dokunulmazlık kaybediyoruz, onda da gönüllüler takımı ben temsil ediyorum, benim sayemde birçok kişi gitmedi, sözleriyle ilk göndermesini yaptı ve Mert Öcal için öyle şeyler dedi ki. Survivor yarışmasındaki Seda, Yağmur ve Sude üçlüsüne çok sert yorumlarda bulunan Evrim Keklik, bana, marifet potaya girmekte değil, diyorlardı. Marifet zaten potadan çıkabilmekti. Gururluyum çünkü ilk potamda elenmedim, sonuna kadar geldim, deyince ipler koptu. Survivor yarışmasında çok iyi anlaşamadığı Sude, Yağmur ve Seda üçlüsüne verip veriştiren Evrim Keklik, Mert Öcal hakkında söylediği sözlerle şok etkisi yarattı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasındaki pota hikayelerini anlatan Evrim Keklik, Mert Öcal'la girdiği potadan bahsederken, benim ayağım sakattı, karakterim sakat değil, sözlerini dile getirince ortalık karıştı. Bir de üzerine, Mert'in bence birçok hatası olmuştu deyince, ikilinin artık arkadaş olmayacağına dair yorumlar yapıldı. Tüm bunların yanı sıra Mert Öcal'ın biricik aşkı Sude Burcu hakkında Evrim Keklik, Sude karakterini ortaya koyamadı. Kendisini hissettiremedi, sözlerini dile getirdi. Sizler Evrim Keklik'in açıklamaları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.